Kökü boğaz kısmında, boğazı çürüyor arkadaşlar. Ben yalnız tümörlü canımıza değil, yüzlerce de canımıza yetişmeye çalışıyorum. Yavrumuz tümörüyle ayrı, salyasıyla ayrı boğuluyor arkadaşlar. Bittim, tükendim, ne olur. Bir yandan Ankara'daki hocamızdan haber bekliyoruz. Ameliyatına e, rakam verecek. Elçin Hanım'ın aracılığıyla bize indirim yapmaya çalışacak. Başkanımız konuşacaktı. Onların geri dönüşünü bekliyorum bir yandan. Bir yandan arkadaşlar bu yavrumuzun antibiyotik tedavisine ve serum tedavisine ara verilmeden getirmemiz gerekiyor. Ne olur ben ameliyat borçlarım bir yanda, klinik borçlarım bir yanda battım arkadaşlar. Elçin Hanım bize yine bugün Allah o güzel yüreğinden razı olsun, bin T L bir desteği oldu. Onu tavuk bakiyesine kullanacağım arkadaşlar. Bir yandan biliyorsunuz yumruk gibi tümörüyle yalnız bu